SerpilBarlas kimdir? Annesi Türk müziği solisti Aysel İpar, babası Kazım Polat'tır. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, şehir tiyatrolarında sanat hayatına başlamıştır. Zamanın ünlü orkestralarında solistlik yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Altın Ses yarışmasında, Nilüfer'in ardından ikinci olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında, birkaç kırk beşlik plak doldurmuş ve bunların arasında en çok oldu olanlar, orijinal adıyla, Dibi Dibi Dabada adlı parça ile adından söz ettirmiştir. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Eurovision Şarkı Yarışması Türkiye finalinde, Yaşamaya Bak isimli şarkı ile katılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B D'ye yerleşerek, bu ülkede on beş sene ikamet etmiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye'ye dönüşünden sonra, AIDS ile mücadelede öncülük yaparak, sanat camiasında bir ilke imza atmıştır. Gerek AIDS, gerekse sahipsiz sokak çocukları ve Bosna'daki sistematik soykırım gibi toplumsal konularda yaptığı çalışmalarla, kamuoyunun dikkatini çekmeye çalışmış ve ünlü müzisyen Uğur Dikmen'in desteğiyle yaptığı albümlerinde bu konulara temas eden, Benim Adım İnsan, Sahipsiz Çocuklar, Bosna adlı şarkıları ile üstlendiği misyonu savunmaya çalışmıştır. Flash T V'de bin dokuz yüz doksan sekiz ila iki bin bir yılları arasında, üç sene boyunca, Serpil Barlas'la Kurdele adlı televizyon programını hazırlayıp sunmuştur. yirmi Şubat iki bin yirmi bir tarihinde, İstanbul'un Beşiktaş ilçesindeki evinde, akşam yemeğinin ardından, ritim bozukluğuna bağlı kalp yetmezliği nedeniyle, altmış dört yaşında hayatını kaybetti.